Başkanım kusura bakma ya.
Başkanım olsun. Hoş geldin.
Beklettim biraz değil mi? Ne haber?
Yok yok olur mu?
Eyvallah, sağ ol. Merhaba efendim. Merhaba, merhaba. Merhabalar, hoş geldiniz. Hoş bulduk, sağ olun. Merhaba. Ekip nerede Ece? Merhaba.
Başkanım, hepimiz buradayız.
And he is the president of uh, Cittaslov'un genel başkanı.
Thank you. Thank you.
Evet. Great. Okay. Art District, which is the center of the city.
Siz de çevirirsiniz, ben İngilizce söyleyeceğim. Ee, this is Pazaryeri neighborhood.
Evet.
Institutes of the state for digging, for building, for everything. So uh, it's a difficult neighborhood, but uh, it lacks necessary.
The most poorest district of the city. So this is why we chose this. Yes, central, but
For example, they ask for a laundry, laundry house. Uh, we are doing this. We are not trying to increase the uh, prices of the houses. We will.
Abi dikkat edin ikiniz de.
Evet.
To increase the heat island effect. Is since it cannot be
This will be this will be like this.
Thank you.
Dry fund.
Yes.
Ama sen Türkçe söyleyeceksin değil mi?
Ee, burada kaç mı?
Turkish bath, or, or can be called as hamam. Uh, it was built in the seventeenth century and located in Smyrna Agora excavation site. Uh, here was renovated as a result of the restoration works carried by cooperative here, uh, and they will run this uh, bathhouse. Uh, we hope that it will um, give free service to the residents.
And uh, economical wise together. Yes. Yes.
We can move to the
E abi sende niye yok? Diyor soruyor bak. <laughs> Onda saç var. He has.
And now,
Good. Okay. Evet.
cinema since the past. And in order to revitalize cultural and artistic activities in the neighborhood, in order to achieve the goal of improving access to basic goods and services, the design of
We
Erkan baksana.
Hayırlı işler. Yes.
Hayırlı işler.
Church. Uh, there are narrow streets in the uh, area. Uh, prevent uh, pedestrians from walking safely and has been designed. Uh, eight zero six Street, also known as Patlıcı walk on the street. Uh, we designed uh, to make it one way.
Sen yönlendirdiysen, sen yönlendirdiysen öyle söyle.
Önce mi
Set up in the square, which has always had a lively usage, uh, use for a long time. Now we uh, closing it to traffic within the space scope of our project. Uh, and this area has become
Sayın Kokan. Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz? Merhabalar.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. They are learning and they are enjoying their summer. Kolay gelsin. Süper, süper. They have no other choice to learn swimming.
El sallayın, el sallayın. El sallayın bakayım bana.
Hanımefendi buradayız.
Tamam.
Teşekkür ederim.
Her zaman çok teşekkür ediyorum. Sağ olun. Çok sağ olun. Vallahi ben de sizin güler yüzünüzü görünce oh diyorum, tamam oldu yani. Daha iyilerini yapacağım inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Bu ne böyle, bu ne güzel. Oh canım, canım, canım. Ay maşallah, Allah bağışlasın. Çok güzel. Tamam. Hadi bakalım. Hadi gel. Tamam.
Burada anlatacak.
Bir de şuradan Uh, it's it's being done within the collaboration of İzmir Metropolitan Municipality. Uh, they are working on the education field. So um, as I told before, to
Yok. Evet, anlatmıyorum.
Burası biraz daha yol almış.
Biraz daha yol almış burası.
Birazcık daha. Şöyle gel, merhaba, nasılsın? Şöyle biraz daha hem yükseğe çıktık hem de.
Mahallede yaptığımız araştırmalar sonucunda e, kiraladık. E, çünkü çok ciddi bir yoksulluk yaşanıyor mahallede ve kadınların, çocukların, genç kadınların güçlenmesi için e, böyle bir merkeze ihtiyacımız vardı.
This center has been, uh, this idea has emerged from like that, and the, this, the, the name of this uh, building is Slow Space, because there was a young lady said that I need a slow space to listen to my head.
Yengeciğim, gelsene şöyle, seni bir tanıtımını istiyorum ben.
Hülya.
Gel.
Hülya.
She is uh, one of the leaders of the Women Cooperative, and they will also manage the hamam. You see the beds. She is one of the leaders. So this building will be used by them. They will use it.
Halk ekmek büfemizi de işletecek yani.
They will also sell bread, which is lower price than the market price, which the municipality produces, and they will sell it to the people of the district.
Bir genelinde şeyi çok önemsiyoruz. Hani e, sivil toplum örgütleri, hak temelli çalışan sivil toplum örgütleriyle e, belediyenin işbirliği, ortaklık içerisinde çalışmasını ve birbirlerini karşılıklı güçlendirmesini bu yapıda da birlikte çalışacağız.
And
E, alt katta, bodrum katında çamaşır, yani ücretsiz çamaşır yıkayabilecekleri, duş alabilecekleri ve ütü yapabilecekleri e, bir yer var. E, alt kat o öyle şekilde.
there's also a garden um, outside. There will be a little human cafe, human cafe. They can
Ee, Polonya'dan, İtalya'dan, Fransa'dan ve Kore'den e, Cittaslow e, Genel Başkanlığı'nın Genel Başkan Yardımcıları ve Genel Başkanı bizimle beraber. Onlarla sabahleyin bir toplantı yaptık. Şimdi de e, Cittaslow Metropol için pilot uygulama e, alanı seçtiğimiz e, mahalleleri ziyaret ediyoruz. İki mahallemiz. Şu anda pazar yerindeyiz. Pazar yerindeki ziyaretimiz e, kriterleri nasıl hayata geçirdiğimizi yerinde göstermek e, niyetiyle yapıldı. E, son derece de doyurucu bir e, ziyaret oldu ve e, bu alanda pazar yerinde yaptığımız çalışmaları tek tek yerinde gösterme imkanı bulduk. E, şu nedenle çok önemli bu ziyaret. Bizim yaptığımız bu pilot uygulama e, alanları e, eğer e, genel merkezin e, zihninde de e, istediğimiz yere oturursa Bundan sonra e, örneğin Güney Kore'nin ikinci büyük şehri Busan, örneğin Paris, örneğin Brüksel, örneğin Detroit, birçok şehir Cittaslow metropol olmak istiyor. İşte onların bu taleplerinin karşılanmasında bizim burada yaptığımız uygulamalar onlara örnek olarak gösterilecek. Bizim ekiplerimiz onların çalışmalarını yerinde görmek üzere gidecekler. Uygunluğuna karar verecek makam bizler olacağız. Dolayısıyla da İzmir'in e, Cittaslow olmak isteyen dünya kentleri nezdinde çok önemli bir yeri olacak. Kısacası bu nedenle de çok heyecan verici bir e, proje. İzmir açısından e, İzmir açısından çok önemli. Çünkü e, İzmir'in böyle bir liderlik üstlenmesi ve e, dünyada bu kadar sağlam karşılığı olan e, yavaş hareketinde bir referans noktası haline gelmesi e, İzmir'in hem uluslararası bilinirliğini, uluslararası farkındalığını, hem e, ticaret, kültür, e, sosyal ilişkiler, sanat her bağlamda e, etkisini gösterecektir. Ve İzmir e, bu büyük projenin önümüzdeki yıllarda çok ekmeğini yiyecek.